Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta kart yükseltme videosunu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 62.452 altınım var. Bununla kartlarımızı yükselteceğiz, yükseltebildiğimiz kadar. Gördüğünüz gibi böyle bir kartlarım var. Böyle gördüğünüz gibi yükseltilecek kartlar var ve yeni gelen kartlar var. Bunları yükselteceğim. Tabii bu yükseltme yaparken öncelikle sevdiğim kartlar ve yükseltebileceğim kartları ve kullandığım kartları yapacağım arkadaşlar, yükselteceğim. Şöyle baktığıma göre dev var. Bakalım daha aşağılara inelim. Bakalım, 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 bakalım. Mesela bu ne? Köstebek. Bunu kullanırım. Bunu yükseltelim. Evet. Bomba kulesi. Önceden çok seviyordum. Kullanabilirim yine. Onu yükseltelim. Sonra avcıyı yükseltelim. Avcı da güzel kart. Ondan sonra şurada dev demiştik. Devi de yükseltelim. Sonra alev topunu yükseltelim. Gerek kaldı 50.000. Şimdi ne yükseltsek bakalım. Neyi yükseltsem, neyi yükseltsem. Şu kraliyet domuzlarını yükseltelim. Güzel işe yarıyorlar. Sonra da oduncu. Oduncu yükseltelim. Sonra deprem. Bir daha yükseliyoruz deprem. Bir daha yükseltelim depremi. 9 oldu. Şimdi bakalım neye yükseltebilirim. Geri kalan kartların hiçbirini çoğunlukla kullanmıyorum. Şurada bir tane Dart Goblin'i yükseltelim. Geri kaldı 35.000. Elit barbarları yükseltelim.
Geri kaldı 33 binimiz. Evet. 33 bin arkadaşlar. TP'nin artmasında yarar olacak şeyleri seçeceğim. 2000, 2000, 2000. En düşüklerinden başlayalım. Mesela şu 1000. Şunu yükseltelim arkadaşlar. Evet. 2000 en düşük 2000. 400. Ama yükselt. Buz golemini. 2000 en düşük 2000'di. 2000, 2000, 2000. 2000 en düşük 2000 hala. Bakıyorum 2000'den aşağı şu an. 400 var bir tane daha. Goblin kafesi. O bir daha yükseltebiliyor muyuz Goblin kafesini? 2000, 2000, 2000, 2000. Yani 4, pardon, 2000, 4000. Evet, şimdi kaldı bir kere 30 binimiz. 30 bin. Buradan 2000'likleri yükseltelim. Çünkü daha az altın alıyor. 2000. Top arabasını yükseltelim. Top arabasını kullanabilirim aslında. Top arabası da güzel kart. Barbar kulübesi. Sonra bu ne ki? İyileştirici ruh. Onu geç. Korumalar. Korumalar da güzel kart. Bunları yükseltelim. Tesla. Yani Golem Tesla'sı kullanırsam <laughs> kullanırım. 2000, 2000. Goblin. Şu dev Goblin. Bu da güzel kart. Sonra Goblin kulübesi. Bu bir daha yükseliyormuş bu arada. Dev kartopu, dondurmayı yükseltelim. Bu arada 10.000'e 10.000, 10.000 10 seviye kuleye az kalmış. Bu güzel benim için arkadaşlar. Çünkü sürekli 10 seviye kuleyle geliyor ve benim kulem 9 seviye olduğu için kötü oluyordu. Hani can iksiri fazla ondan oluyor tabi. Ve hayırlı uğurlu olsun bu arada arkadaşlar. 10 seviye kule seviyesine ulaştım. Ve kartı göster. Ne ki lan bu? Ha, artış olmuş. Öyle bir şey oldu galiba. Biz nerede kalmıştık? 4000 istiyor. Allah bu ne lan? Barbarlar. Barbarları da yükseltelim. Megaminion.
Hala 8000 kaldı. Güzel güzel. Pekka diyor. Mezarlık taşını kullanayım. Mezar taşı. Evet. Okçuları geliştirelim. Gerek kaldı 4000 altınımız. Şunu yükseltirsem kaç bana şey verecek? 200 TP verecek. Pekka'yı mı da geliştirsek? Neyi geliştirsek ya? Pekka'yı mı geliştirsek? Pekka'yı geliştireceğim 4000'e. 2000 litre duruyordu ama Pekka'yı kullanabileceğim bir kart nedeniyle Pekka'yı yükselttim. İsterseniz birkaç tane de savaş yapalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Bu sefer de arkadaşlar karşıma 11 seviye rakip geliyor. Bu oyun biraz kafayı yemiş sanki. Ben 10 seviye oluyorum, 11 geliyor. 9'dum, 10 geliyordu seviye, kule seviyesi. Mega Şövalye attı. Atlama. Evet, senin tüh. Engelleyemedim arkadaşlar. Allah kuleye vuruyor. Kulesine biz de bayağı vurduk. 900, 800, 746'ya kadar indirdik. Güzel güzel. Şu çadı bir tane vursan süper. Bir tane daha kule. Kule. Ulan şu karakteri de tüh senin ne yapmasın be. Ulan kuleye de vursa şey adamı da şu karakteri de öldürseydim var ya süper olacaktı. Allah geliyor geliyor geliyor. Çapa çapa çapa. Ah be, o karakter roketini atmasaydı. Goblin fıçısını attı. Goblin çetesini onu biraz savunalım. Şuraya bir domuz binici sallayalım. Atlama. Ya saliselerle atladı ya. Kuleye vur baya. Kötü oldu bu bizim için arkadaşlar. 1205'e kadar indi kulemiz. Allah senin yapmasın. Cehennem kule ejderhası attı ya. Oraya gel, kitleme kitleme kitleme. Ya senin evet 1500 1400'e kadar indirdik ama şu an inşallah mega şövalye atma diyecektim de şey attı. Goblin çetesine, Goblin fıçısını attı. Kuleye kitlememesi lazım cehennem ejderhasını, yoksa biz biraz nane yiyebiliriz sanki.
Büyücü tek attı ya. Bir şey atacak bu. Mega şövalye atacak. Tahmin ettiğim gibi Mega şövalye attı. Aha, kesin odur ha. Bu bir çetesi de bir şey atmamı göre geldi sanki. Uy senin ne yapmasın. Ya bu cehennem ejderhası atacak oraya şeyi Mega şövalyenin öldürmek için. 400 100'e kadar indirdik. Hata bitirdik şu an. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Hey, kazandık. Geri gelmemize rağmen 1-0 yeni 1-0 geride olmamıza rağmen 2-1 kazandık. Süper oldu. Ve kule dezavantajımız vardı arkadaşlar. O 11'de biz 10'duk. Böyle bir şey de vardı. Ama hiç durmadan bir savaş yapalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Bakalım bu sefer de 9 seviye bir rakibimiz var. <laughs> Bu sefer de tam tersi. Kule bakımından avantajımız var ama bakalım karşımızdaki rakip nasıl bir oynayış yapacak. Şu prens atlasa var ya, olmayacak sanki. Prens diyorum, prensesi ya. Eyvah, milyonlar. Minyon sürüsü. Nane yedirdik. Nane yedik. Nane yedik. Nane yedik. Allah, 880 indik. 880 diyorum. 818. Kule ve kuleyi aldı. Bu sefer de tam tersi arkadaşlar. Dezavantajı olmasına rağmen rakibin kulemizi aldı. Şu an öne geçti. Bakalım ne yapacağız. Daha demin bizden yüksek seviyedeki kuleyi yendik. Yani adamı yendik ama şimdi vallahi bu arkadaş fena oynuyor. Güzel oynuyor.
Bebek ejderi attı. Resmen kuleye vurdurmadı ya adam ya. Valkür ne ara attın sen ya? Adama bak be. Kuleye yanaştırmıyor resmen ya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Adama bak be. Kuleyi aldıktan sonra kulesine yanaştırmadı ya. Her neyse, bizim amacımız zaten kart yükseltme videosuydu. Kartlarımızı yükselttik ve altınımı sonuna kadar harcadım. Her neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Yani bir beğeni atarsanız çok güzel olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.